Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin destekçisi olduğu 48. Yeşil Bursa Rallisi başladı.
Yeşil Bursa Rallisi'nin 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı'na denk gelmesi de çok anlamlı. Bu anlamda Bursa'nın tanıtımı, Bursa'daki vatandaşlarımızın ilgisi de muhteşem. Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak sporu ve sporcuları destekliyoruz. Çok anlamlı buluyoruz. Bütün yarışmaya katılan sporculara başarılar diliyorum. Kazasız belasız bir yarış diliyorum.
Yeşil Bursa Rallisi 48. defa düzenleniyor. Sezonun son asfalt yarışı. Bursa otomotivin başkenti olduğu için Bursa'ya böyle 48. yarış nasip oldu. 52 yıllık bir kulübümüz var burada, Bossek. Çok iyi bir katılım, 71 araçlık bir katılım. Bu geleneksel olarak her sene yapılıyor. Sponsorlarımız sayesinde ve Büyükşehir Belediyesi sayesinde daha da güzel yarışlar yapılacağına inanıyoruz.